Evet arkadaşlar, bugün sizlerle sekizinci sınıflar için iki bin yirmi iki bursluluk sınavı matematik sorularının çözümünü yapacağız. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz e, işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada dikkat edin arkadaşlar, verilen sayının hepsi ikinin kuvveti şeklinde yazılabilen sayılar. Şimdi sekiz yerine ne yazarım? ikinin üçüncü kuvveti ve üç de üstünde olduğu için burası ne yapacaktır? iki üssü dokuz olacaktır. Yazalım. iki üssü altı çarpı iki üssü dokuz bölü on altı neydi? iki üssü dörttü. Bir de üstünde iki olduğuna göre iki kere dört sekiz yapıyor arkadaşlar. dört neydi? iki üssü iki. Bir de eksi iki olduğuna göre iki üssü eksi dört yapar. Şimdi dokuzdan altı giderse iki üssü üç kalır. sekizden dört giderse iki üssü dört kalır. Burada da iki üssü üçten iki üssü dört çıkarsa arkadaşlar bir bölü iki kalır. Doğru cevabımız B şıkkı. İkinci sorumuz, işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar kareköklü sayılarda toplama çıkartma yapmak için kök içlerinin eşit olması gerekiyor. kırk nedir? dört çarpı ondur. dört dışarıya iki diye çıkar. iki kök on olur. on altı nedir? dört çarpı dört kök ondur. Yani yüz altmışı on altı çarpı on dersek dört kök on yapar. Bunda dokuz çarpı on dersek dokuz dışarıya üç diye çıkar. üç kök on yapar. dört, iki daha altı, üç çıkarsa ne kalır arkadaşlar? üç kök on kalır. Doğru cevabımız A şıkkı. Üçüncü sorumuz, çarpanlarından biri on üzeri eksi bir olacak biçimde gösterimi yapılan dört farklı sayı aşağıda verilmiştir. Buna göre K, L, M, N birer gerçek sayıdır. Buna göre diyor K, L, M, N sayılarından hangisi en küçüktür demiş. Şimdi arkadaşlar kuvvetin eksi bir olması için virgülümü ne yapmam gerekiyor? Bu tarafa kaydırmam gerekiyor. Burada K'nın değeri on ikidir arkadaşlar. Burada e, eksi bir olması için bir tane kaydırırsam sıfır olur. Bir tane daha kaydırırsam eksi bir olur. Yani nedir? L'nin değeri otuz dörttür. Eksi bir olması için virgülün sola hareket etmesi gerekiyor. Yani eksi üçten eksi bire yükselmesi gerekiyor. Onun için virgülün buraya gelecektir. sıfır virgül elli sekiz yapar arkadaşlar. Bu da eksi ikiden eksi bire çıkması için, yani eksi ikiden eksi bire artış olur arkadaşlar. Onun için sola gelmesi gerekir. sıfır virgül sıfır dokuz olur. İçlerinden küçük hangisidir arkadaşlar? N sayısıdır. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet, dördüncü sorumuz, üzerinde birbirinden farklı sayılar yazan pullar ve kutular görselde verilmiştir. Bu pullar her kutuda bir tane pul olacak biçimde kutuların içine atılmıştır. Şimdi bu şekilde sırayla atılmıyor arkadaşlar. Ona dikkat edin. Ee, şöyle biraz kaydıralım. Heh. Ee, atılmıştır. Bu kutulara pullar atıldıktan sonra her bir kutunun üzerinde yazan sayı ile içindeki pul üzerinde yazan sayının aralarında asal olduğu belirlenmiştir.
Buna göre diyor L ve M kutularının içindeki pullar sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman şimdi aralarında asal olacaksa eğer mesela ben otuz beşin içine ya da şuradan gidelim. Mesela on beşin çarpanları içerisinde üç var ya. Şimdi üçe bölünebilenleri alamayız. Mesela on beş bunun içine atamam. Buraya atamam. Ee, yani on beşi bu ikisine atamayız. Sonra o zaman ne atabiliriz? Ee, on altıya ve otuz beşe. otuz beşe de atamayız. Çünkü on beş ile otuz beşin ortak böleni ne var? beş var. Onun için L'ye kaç gelmesi gerekiyor? on beş gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi K'ya baktığım zaman K, K çift sayı bir defa bu olamaz arkadaşlar. Yani on dört olamaz, ikisi de ikiye bölünüyor. dokuz olamaz çünkü her ikisi de neye bölünüyor arkadaşlar? üçe bölünüyor. O zaman yirmi beş ne olacak arkadaşlar? on ikinin kutusuna atılacak. Geriye yirmi yedi ve otuz beş, dokuz ve on dört kaldı. Şimdi on dördü otuz beşe atamazsınız. Ortak bölen olarak ne var arkadaşlar? yedi var. O zaman on dördü nereye atacağız? yirmi yediye atacağız. Zaten dokuz da buraya gelemez. Çünkü ikisinin ortak böleni nedir? üçtür. dokuzu da buraya atacağız. Bize L ve M sayılarını diyor arkadaşlar. L ve M kutuları on beş ve on dört. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet. Beşinci sorumuz uzunlukları yedi yüz santimetreden fazla olan eşit uzunluktaki iki demir çubuk hiç artmayacak biçimde biri otuz santimetre, diğeri otuz altı santimetre uzunluğundaki eş parçalara ayrılmıştır. Oluşturulan eş parçalar kullanarak görseldeki dört ayaklı tabureler yapılmıştır. Buna göre bu eş parçaların tamamı kullanılarak en az kaç tane tabure yapılır demiş. Şimdi arkadaşlar şu taburenin yapılabilmesi için dört tane otuz yani yüz yirmi santimetrelik uzunluğunda demir çubuğa ihtiyaç var. Bu da bunu da arkadaşlar bunu da dört ile çarparsam otuz altı, iki ile çarparsam yetmiş iki, bir de iki ile çarparsam bunun içinde yüz kırk dört olması gerekiyor. Şimdi yüz yirmi ve yüz kırk dördün katı olacak arkadaşlar ve ne olacak? yedi yüzden büyük. Şimdi en az dediği için yedi yüzden büyük en küçük sayıyı bulmak zorundayız. Şimdi yüz yirmi ve yüz kırk dördün katını buluyoruz. ikiye böldük. altmışa yetmiş iki, ikiye böldük arkadaşlar. otuza otuz altı, ikiye böldüm on beşe on sekiz, ikiye bölsek arkadaşlar ne yapar? dokuza on beş, üçe bölsek beşe üç, üçe bölsek bire beş, beşe bölsek bir. Ne yapar burası? iki kere iki dört, sekiz, on altı. on altı çarpı şu beş ile çarpalım. Çarpı bir de dokuz var.
on altıyı beş ile çarparsak arkadaşlar seksen yapar. seksen ile de dokuzu çarparsak yedi yüz yirmi yapar. Şimdi yedi yüzden büyük olduğuna göre yedi yüz yirmiyi alabiliriz arkadaşlar. yedi yüz yirmiyi yüz yirmiye bölersek eğer ne yapar? Buradan altı tane gelir. yedi yüz yirmi yüz yirmiye tam bölünür. yedi yüz yirmiyi bir de neye bölüyoruz? yüz kırk dörde bölüyoruz. yüz kırk dörde bölersek kaç defa olur? beş kere dört yirmi, dört kere beş yirmi, yirmi iki. Evet. Bundan da kaç tane oluyor? beş tane oluyor. Toplam kaç tane, en az kaç tane tabure gereklidir diyor. Ee, altı, beş daha on bir tane olur. Doğru cevabımız C şıkkı. Burada dikkat edeceğiniz otuz otuz altının katı değil arkadaşlar. Yani dört tane olduğuna göre dört ile çarparak düşünmeniz gerekiyor. Evet. Altıncı sorumuz aşağıdaki mavi ve beyaz bölmeden oluşan eş kartların her bir bölmesinde bir sayı yazılmaktadır. Bu kartlar belli bir kurala göre birbirine yapıştırılacaktır diyor. Bu kurala göre kartlar farklı renkteki bölmeler yan yana gelecek. Ve e, yan yana olan bölmelerde yazan sayıların değeri birbirine eşit olacak biçimde yapıştırılacaktır. E, bu kartlardan ne demiş arkadaşlar? Kartlardan ilk ikisinin yapıştırılmış hali aşağıda verilmiştir. Evet. Bu dört kartın yapıştırılması tamamlandıktan sonra aynı kurala göre dördüncü kartın sağına bir kart daha yapıştırılsa bu kart aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar değerleri birbirine eşit olacak diyor. Bir, bir mavi bir beyaz şeklinde olacak diyor. Şimdi yirmi beş on altı bu gitmiş zaten. dört dokuz bu da gitmiş. Şimdi dokuzun değeri kaçtır? üçtür. O zaman bunun yanına ne gelecek? Şu gelecek. Burası üç, burası seksen bir gelecek. seksen birin değeri dokuz olduğuna göre buraya da ne gelecek arkadaşlar? dokuza kök otuz altı gelecek. Şimdi sağına dediğine göre buraya eklememiz gerekiyor. otuz altının değeri nedir arkadaşlar? altıdır. Onun için A şıkkı gelebilir. Evet, yedinci sorumuz işleminin sonucu kaçtır demiş. Arkadaşlar yüz yirmi beş nedir? yirmi beş çarpı beşten beş kök beş yapar. kırk sekiz nedir? on altı çarpı üçten dört kök üç yapar. yetmiş beş nedir? yirmi beş çarpı üçten beş kök üç yapar. Bunu ters çevirirsek arkadaşlar, şimdi kalanları yazalım şöyle bir beş kök beş, yani oluşturduklarımızı dört kök üç, beş kök üç, ters çevirirsem arkadaşlar kök beş bölü bir yapar. Kök üçler gider, beşler gider. Burada ne kalır? dört çarpı kök beş çarpı kök beş yani beş. dört kere beş yirmi yapar. Doğru cevabımız C şıkkı.
Evet. Sekizinci sorumuz, bir gülle atma yarışmasında atılan güllenin düştüğü yerin başlangıç çizgisine metre cinsinden uzaklığı x ise yarışmacının puanı kök x sayısının en yakın olduğu tam sayı değerine eşit olmaktadır. Bu yarışmada dört puan alan bir yarışmacı attığı güllenin düştüğü yerin başlangıç çizgisine olan uzaklığı metre cinsinde aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Yani arkadaşlar hangisinin köklü değeri dörde yakındır diyor. Şimdi bu nedir arkadaşlar? Hepsinin kökünü şöyle üstüne yazalım. Kök on iki, kök on dokuz, kök yirmi bir. Kök on nedir arkadaşlar? Kök dokuzdan büyük, kök on altıdan küçük. Şimdi bu dokuza daha yakındır. Yani üçe daha yakındır. Kök on iki arkadaşlar nedir? Bundan öncesi dokuz. Bundan sonrası nedir? on altı. Ee, üç ile dört arasında yani. Ee, bu da ne yapar arkadaşlar? Burada dört mesafe var. Ee, burada kaç mesafe var? üç mesafe var. Bu sayı da neye yakın arkadaşlar? Ee, üçe yakın. Burada ne yaptık? on dokuz arkadaşlar. Bundan öncesi ne? on altı. Bundan sonrası ne? yirmi beş. Şimdi on altı ve yirmi beş. on dokuz arkadaşlar. Burası on dokuz, tam üstünü çizmişiz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi burası kök on dokuz. Buraya kaç yakın? üç yakın. Buraya daha uzak. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet. Dokuzuncu sorumuz. Emel'in tüm boncuklarının renklerine göre dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde verilmiştir. Emel'in kırmızı boncuklarının sayısı mavi boncuklarının sayısının yedide yedi bölü dokuzunun iki fazlası olduğuna göre beyaz boncukların sayısı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bu bir daire grafik, seksen derece demiş. yüz, yüz seksen, burası doksan ise burası kaç olur? Burası da doksan olur. Şimdi kırmızı boncuk sayısına biz sekiz x diyelim. Hani seksen ya. Burası kaç olur? dokuz x olur. Burası on x olur. Burası da arkadaşlar yine ne olur? dokuz x olur. Şimdi diyor ki kırmızı boncukların sayısı yani sekiz x. Mavi boncukların sayısını, mavi kaç? dokuz x arkadaşlar. dokuz x'in dokuzda yedisinden iki fazla diyor. Burada dokuzlar sadeleşirse ne kalır? yedi x kalır. yedi x'i bu tarafa atın arkadaşlar. Şuraya yazalım. sekiz x eksi yedi x eşittir iki yapar. sekiz x'ten yedi x çıkarsa iki x kalır. iki x eşittir iki e, x kalır. Pardon, burada x kalır arkadaşlar. X eşittir iki. Şimdi x'in değeri iki ise eğer arkadaşlar e, beyaz boncukların sayısı diyor. dokuz tane iki, iki kere dokuz on sekiz yapar. Doğru cevabımız D şıkkı.
Evet, onuncu sorumuz her öğrencinin İngilizce, Almanca ve İtalyanca kurslarından sadece birine gittiği bir dil okulunda cinsiyete göre öğrencilerin sayılarına oranı grafik birde, e, kurslara göre öğrencilerin sayısına grafik dağılımı ise grafik ikide gösterilmiştir. Şimdi cinsiyete göre arkadaşlar kızların yüzde altmışı, yani toplamın yüzde altmışı kızmış. Şimdi bu üç kursa giden kız öğrencilerin toplam sayısı yüz sekiz olduğuna göre sadece Almanca kursuna giden öğrenci sayısı kaçtır demiş. Şimdi şöyle yazalım. Yani yüzde altmışı neymiş arkadaşlar? yüz sekizmiş. Şimdi kişi sayısını bilmiyorum. Bunun yüzde altmışı yüz sekize eşitmiş. Bakın kızlar yüzde altmış olarak burayı yüzde olarak vermiş. Şu sıfırlar gitsin. Burası ne yapar? bin seksen yapar arkadaşlar. bin sekseni altıya bölersem bir kere altı altı. Kaç kalır buradan? dört kalır. altı kere sekiz kırk sekiz. Yani yüz seksen. Bu şeyde arkadaşlar yüz seksen tane öğrenci varmış. Şimdi burası yüz elli, burası doksan. yüz elli ile doksanı topluyorum. Ne yapar? dokuz, beş daha. on dört elde var. bir arkadaşlar buraya verdik iki yüz kırk. O zaman buraya kaç derece kalır? yüz yirmi derece kalır. Şimdi üç yüz altmış derece yüz seksen ise yüz yirmi derece kaçtır arkadaşlar? Şimdi şöyle diyebilirsiniz. Burayı ikiye bölmüş. Burayı da ikiye bölüp altmış yazabilirsiniz. Veya burayı üçe bölmüş. yüz sekseni üçe bölersem yine altmışı buluruz. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet, on birinci sorumuz bir okulda sekiz A ile sekiz B sınıfındaki kız ve erkek öğrencilerin sayıları sütun grafiği verilmiştir. Şimdi bu iki sınıftan diyor tüm öğrencilerin arasından rastgele seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı beşte üçtür diyor. Şimdi e, tüm sınıf yirmi yirmi kırk kişi burada var. Şimdi arkadaşlar yirmi beş de burada var, altmış beş. Bir de ne var? X kişi var. Şimdi kişi sayısını tam bilmiyoruz şurada X'ten dolayı. Kız olma olasılığı diyor. Şimdi kızlar kırmızı arkadaşlar. yirmi burada, yirmi beş de burada kaç tane oldu? kırk beş tane oldu. Bu olasılık neye eşitmiş? üç bölü beşe eşitmiş. Şimdi arkadaşlar burayı on beş ile çarpmış. Bakın. Burayı da on beş ile çarpabilirsiniz. Şimdi bakın üç tane on beş kırk beş ise beş ile on beşi çarptık. beş kere beş yirmi beş. Yani burası neymiş? yetmiş beşmiş. O zaman burası kaç olur? on olur. X'in değeri on. Toplam kişi sayısı yetmiş beş. Buna göre diyor sekiz B sınıfının öğrencilerin arasından rastgele seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığı. Şimdi sekiz B'de arkadaşlar yirmi beş tane kız on tane erkek var. Yani otuz beş tane öğrenci var. Bunların diyor erkek olma olasılığı. Erkek mavi kaç bulduk arkadaşlar? on bulduk. beşe bölersek her ikisini de burası ne yapar? iki bölü yedi yapar. Doğru cevabımız C şıkkı.
Evet. on ikinci sorumuz renkleri dışında özdeş topların olduğu iki kutudan. Hemen iki tane kutu çizin arkadaşlar. Şöyle bir, iki. Birincisinin içinde üç mavi, beş kırmızı. üç mavi, beş kırmızı. İkincisinin içinde ise sekiz mavi, x kırmızı. sekiz mavi, x kırmızı. Top vardır. Bu iki kutudan topların tamamı içi boş bir torbaya atıldığında torbadaki mavi top sayısı kırmızı top sayısından daha fazla olmaktadır. Mavilerin sayısı kırmızılardan fazla. Buna göre diyor x'in alabileceği en büyük değer için bu torbadan rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar e, maviler daha fazlaysa sekiz üç tane yapar on bir. Ben burada en fazla buraya ne verebilirim? beş verebilirim. beş beş daha on yapar. Şimdi x'in alabileceği en büyük değer beştir. Bu torbadan diyor rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı. Şimdi nedir arkadaşlar? Şimdi on, on bir daha yirmi bir tane top oldu. Çünkü hepsini bir torbaya attılar. Ee, kırmızı olma olasılığı dediğine göre beş tane burada, beş tane de burada, on tane. Doğru cevabımız A şıkkı. Şu da arkadaşlar mavi olma olasılığı. on üçüncü sorumuz cebirsel ifadesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi arkadaşlar değişkeni x'tir. Evet, içinde kullandığı harf x'tir. Sabit terimi artı yirmi dörttür. Yani yirmi dörttür. Terim sayısı üçtür. Bu da doğru. Bu yanlış arkadaşlar. Katsayılar beş eksi on üç artı yirmi dört. yirmi dörtten on üç çıkarsa ne kalır? on bir. beş tane yapar on altı. Burada hata yapılmıştır. Evet, on dördüncü sorumuz bir kenarının uzunluğu iki x artı iki y birim olan şekildeki kare, dikdörtgen ya da kare şeklindeki parçalara ayrılmış ve bu parçalar bazıları maviye boyanmıştır diyor. Buna göre diyor maviye boyalı bölgelerin alanlarının toplamının birim kare cinsinden cebirsel ifadesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar bunun alanı nedir? Burası x, burası x. Şimdi şuraya yazalım. Burası x, burası y, burası y, burası x. X ile x'i çarptık x kare. X ile y'yi çarptık xy. X kare. Burası x ile y'yi çarptık xy. Burası bakın y ile y, y kare. Burası da y kare arkadaşlar. Burası xy. Burası xy. Şimdi ne var? iki tane x kare var. iki tane x kare var. bir, iki, üç, dört tane xy var. iki tane de y kare var. iki tane de y kare var. Bunları iki parantezine alırsanız eğer arkadaşlar x kare artı iki x y artı y kare yapar. Şimdi burası arkadaşlar x artı y'nin karesidir. iki çarpı x artı y'nin karesi, doğru cevabımız D şıkkı.
on beşinci sorumuz denklemini sağlayan x değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Payda eşitleyeceğiz. Bunu beş ile bunu iki ile çarpıyorum. beş x artı on beş eksiyle de çarpıyorsunuz. Eksi iki x iki kere dört sekiz eksi sekiz bölü onu karşıya atalım. kırk yapar arkadaşlar. beş x'ten iki x çıkarsa üç x, on beşten sekiz çıkarsa yedi. yediyi karşıya atarsam ne olur arkadaşlar? Eksi yedi yapar. Şimdi buradan kırktan yedi çıkarsa ne kalır? otuz üç kalır. otuz üç burada üçü bölü olarak gönderirsem otuz üç bölü üç ne yapar? on bir yani B şıkkı yapar. Evet, on altıncı sorumuz kareli zemin üzerinde K ve L noktalarının her biri koordinat sistemindeki bir noktaya karşılık gelmektedir. K noktasının koordinatı eksi bire birdir. Buna göre diyor L noktasının koordinatı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi öyle bir çizeceğiz ki arkadaşlar, şöyle yapalım. Öyle bir çizeceğiz ki K e, ne yapıyor? X eksi birden Y birden geçecek. Yani şöyle çizsem, tam şöyle yapalım. Tam şöyle çizsem. Eksi bir olması için ne yapmam gerekiyor? Evet, şu şekilde. Şimdi şekli tamamlayalım. Burası X, burası Y. Dikkat edin K e, negatif bölgede eksi bir de ve bir de eksi bire bir. Buna göre diyor L noktasının koordinatları. L nedir arkadaşlar? X'i pozitif birde, Y aşağıda olduğuna göre eksi ikide. bire eksi iki doğru cevabımız A şıkkı. Evet. on yedinci sorumuz doğrusu ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Şimdi ne demiş? Y eksenini kestiği noktanın ordinatı altıdır. Y'yi kesmesi için x'e sıfır veririz. iki kere sıfır sıfır. Buradan altı kalır. Doğrudur. X eksenini kestiği noktanın apsisi eksi üçtür. Bu sefer y'ye sıfır veriyorum. altıyı atarsam eksi altı ikiye bölersem eksi üç yapar. Eğim ikidir. Eğim neydi arkadaşlar? Y eşittir mx artı n'di. Yani x'in katsayısıydı. X'in katsayısı iki olduğuna göre eğim ikidir. O zaman yanlış olan D şıkkıdır. altıya eksi üç noktasından geçer diyor. X yerine altı yazın arkadaşlar. Y eksi üç olacakmış. iki kere altı on iki, burası on sekiz yapıyor. Burası eksi üç yapıyor. Olmaz. Evet. on sekizinci sorumuz aynı renkte olanların özdeş olduğu kare şeklindeki mavi, kırmızı ve kahverengi fayanslar kullanılarak kaplanan dikdörtgen şeklindeki duvar görselde verilmiştir. Bunların hepsi kareymiş arkadaşlar. Bu duvarın sol alt köşesinde A noktası, sağ üst köşesinde B noktası işaretlenmiştir.
Buna göre diyor A ve B noktalarının birleştirilmesiyle elde edilen doğru parçasının eğimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi biz burada şuralara bir dersek eğer arkadaşlar bir, iki, üç, dört. Burası dört oluyor. O zaman burası da dört oluyor. Şimdi burası dört olursa bu kaça kaç ayrılır? ikiye iki ayrılır. bir, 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 iki, iki. Şimdi burası kaç? iki. Burası dört. Burası kaç? iki. Şimdi eğim neydi? Şöyle çizersek eğer arkadaşlar. Şöyle. Şimdi buranın eğimi dikey bölü yataydı. Dikeyde kaç var? dört, iki daha altı, iki daha sekiz. Yatayda kaç var? Şuranın toplamıyla bura aynı zaten. dört, sekiz, on iki, on altı. sekiz bölü on altı bölü iki sekize ne yapar? bir bölü iki yapar. Doğru cevabımız Bursa, eğimi yüzde elliymiş arkadaşlar. Evet, on dokuzuncu sorumuz. İçinde dokuz yüz altmış litre su bulunan bir su deposunun altındaki musluktan birim zamanda eşit miktarda su akıtarak depo boşaltılmaktadır. beş saat sonra bu deponun içindeki su miktarı başlangıçtaki su miktarının sekizde üçüne eşit olmuştur diyor. Şimdi arkadaşlar dokuz yüz altmışın bir sekizde üçünü bulun. Yani dokuz yüz altmışı bir sekize bölün. bir kere sekiz sekiz, on altı, iki kere sekiz on altı. Kaç oldu? yüz yirmi. Bunu üç ile çarpalım. Ne yapar? Ee, üç yüz altmış. Şimdi sekizde üçü başlangıçtaki su miktarı, deponun içindeki su miktarı yani üç yüz altmış kalmış. dokuz yüz altmıştan üç yüz altmışı çıkarırsak eğer yani beş saatte kaç litre su akıtmış? altı yüz litre. altı yüzü beşe bölersek eğer arkadaşlar ne yapar? Ee, yüz yirmi. Saat başı yüz yirmi litre su akıtıyor. Şimdi dokuz yüz altmış arkadaşlar, dokuz yüz altmışı yüz yirmiye bölersek eğer ne yapar? sekiz, iki, sekiz kere sıfır, sıfır, sekiz kere iki, on altı, dokuz, doksan altı. sekiz saatte bu depo neye ulaşır? Sıfıra ulaşır. Bakın bu kaçta bitmiş? on ikide, sekizde, altıda, beşte. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet. yirminci sorumuz Emre'nin yirmi dört eksi x tane hikaye e, kitabı, üç x eksi on altı tane şiir kitabı vardır diyor. Emre'nin hikaye ve şiir kitaplarının toplam sayısı ise otuz ikiden küçüktür. Eşitsizlik sorusu. yirmi, üç x'ten x giderse ne olur? iki x olur. yirmi dörtten on altı giderse ne olur? sekiz olur arkadaşlar. Küçük otuz ikiymiş. Artı sekizi gönderirsek ne olur? Eksi sekiz olur. otuz ikiden sekiz çıkarsa yirmi dört kalır. iki x küçük yirmi dört ise x kaç olur arkadaşlar? on ikiden küçük olur. Şimdi e, en büyük x'in alabileceği en büyük de, e, tam sayı değeri kaç alır? En büyük on bir değerini alır. Buraya on bir yazarsam yirmi dörtten on bir çıkarsa ne olur arkadaşlar? on üç olur.
Burada da on bir yazarsam otuz üç, otuz üçten on altıyı çıkarırsam on üçten altı çıktı. yedi kaldı. Burası kaç olur arkadaşlar? on yedi yapar. Diyor ki Emre'nin şiir kitaplarının e, toplam sayısı hikaye kitaplarının toplam sayısından kaç fazladır? on yedi, on üçten kaç fazladır? dört fazladır. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet. yirmi birinci sorumuz, aralarında Ezgi'nin de bulunduğu bir grupta kişilerin boylarının uzunluğu Ezgi'nin boy uzunluğundan en fazla yüzde beş kısa, en fazla yüzde on beş uzundur. Ezgi'nin boyunun uzunluğu yüz altmış santimetredir. Bu gruptaki herhangi bir kişinin boyunun uzunluğu santimetre cinsinden aşağıdaki x ile gösterildiğinde aşağıdaki eşitsizliklerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar yüz altmışın yüzde beşi, yüz altmışın yüzde beşi sıfırlar gider. beşe bölersek arkadaşlar iki yapar. on altı ikiye bölersem sekiz yapar. Şimdi yüzde beşi sekiz ise yüzde on beşi nedir arkadaşlar? üç kat olduğuna göre yirmi dörttür. Şimdi yüz altmıştan bir sekiz çıkaracağız. Ne yapar? yüz elli iki yapar. Bir de yüz altmıştan ne çıkaracağız arkadaşlar? Ee, yirmi dört çıkaracağız. ondan dört çıktı. altı kaldı arkadaşlar. Heh. Ha, kısa uzun şurayı toplayacağız pardon. yüz yirmi dördü çıkartmayacağız arkadaşlar. Şurada hata yaptık. yüz altmış ile yirmi dördü toplayacağız. yüz altmış ile yirmi dördü toplarsak ne olur? dört, sekiz, yüz seksen dört. Şimdi yüzde on beş uzundur dediği için bunu topluyoruz. yüzde beş kısa dediği için çıkarıyoruz. Evet. Şimdi en fazla dediği için burada ne yapıyorum? Eşitliği de kabul ediyorum. yüz elli iki ile yüz seksen dörttür diyorum. Doğru cevabımız B şıkkı. yirmi ikinci sorumuz, şekildeki A B C ile B D C birer üçgen ve kenar uzunlukları verilmiş arkadaşlar. Diyor ki buna göre x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar x'in alabileceği en büyük tam sayı değerini nasıl buluruz? Kenarlar arasında bir bağıntımız vardı. Bilinmeyen kenarı ne yapıyoruz? Ortaya yazıyoruz. Buraya ikisinin farkı diğer iki kenarın. Burada kaç kalır? dört kalır. İkisinin toplamını da bu tarafa yazıyorum. on bir, yedi daha on sekiz. Burada da yine x ortaya yazıyorum arkadaşlar. Arasındaki fark kaç? on ikiden beş çıkarsa yedi kalır. on yedi toplarsam da on yedi. Şimdi küçük olandan büyük olanı alıyorduk. Büyük olandan da küçük olanı alıyorduk. Yani yedi ile on yedi alabiliriz. X'in en büyük tam sayı değeri on yediden küçük olduğuna göre ne olur? on altı olur. Doğru cevabımız B şıkkı.
yirmi üçüncü sorumuz şekilde A B C D, E F G B, K L M F karelerinin alanları sırasıyla. Şimdi kare ise alanı yüz altmış dokuz ise kenarını nasıl buluyorduk? Kare kökünü. yüz altmış dokuz nedir arkadaşlar? on üçün karesidir. yüz yirmi bir on birin karesidir. altmış dört de sekizin karesidir. Buna göre D L diyor. D L arkadaşlar köşegenleri. Neydi? Kök iki katıydı. on üç kök iki, on bir kök iki ve sekiz kök iki. Şimdi bunların toplamı arkadaşlar ne yapar? yirmi dört, sekiz daha otuz iki kök iki. Doğru cevabımız C şıkkı. yirmi dördüncü sorumuz şekildeki A B C üçgeninde B D açıortay, açı iki eş parçaya bölmüş arkadaşlar. İse demiş açıları vermiş. B C D, B C D yani şu köşedeki açıyı soruyor bize. Şurayı soruyor. Burası kaçtır diyor. Üçgen iç açılar toplamı yüz seksen. seksen dört ile altmış ikiyi toplayalım. dört, iki daha altı arkadaşlar. sekiz, altı daha on dört. yüz kırk altı. yüz seksenden çıkarıyorum. ondan altı çıktı dört. Burada yedi kaldı. yediden dört çıktı üç. Şimdi bu açım otuz dört. Burası da otuz dörttür açıortay olduğuna göre. Üçgen iç açılar toplamı neydi arkadaşlar? yüz seksendi. Şimdi şu büyük üçgende düşünüyorum. otuz dört, otuz dört daha altmış sekiz. seksen dört ile topluyorum. sekiz, dört daha on iki. altı, sekiz daha on dört. bir de elde on beş. yüz seksenden yüz elli ikiyi çıkarıyorum. ondan iki çıktı sekiz. yediden beş çıktı iki. Doğru cevabımız C şıkkı. yirmi beşinci sorumuz şekildeki A B C e, arkadaşlar bu neydi? Benzerlik F E D kenar uzunluklarını vermiş. B C kaç santimetredir demiş. Şimdi B C'yi bulmak için şuradaki benzerlik oranından gidiyorum. A B'nin uzunluğu ya da yazmayayım. Yani şu A B uzunluğu diye yazmayalım. Şöyle yazalım. A B, A B kaç burada? dört. Bölü ilk sırada ne var? F E. Kaç burada? on iki. Sonra e, sırada ne var? B C. B C kaç bilinmiyor. X zaten onu soruyor bize. E, B C dediğime göre burada ne var? E D yani yirmi dört. İki katına çıktığına göre arkadaşlar burası da kaç olacak? İki katı yani sekiz olacak. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle sekizinci sınıflar için iki bin yirmi iki bursluluk sınav sorularını çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.